Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok beğendiğim bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Hemen şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Arkadaşlar ben zürafamı çektim. Ee, iki renkle yapacağım modelimi. Çemberin zemin rengiyle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yaptığım bir tane zürafanın içine geri geldim. Ve buraya uzun bir tane pirpik yapacağım. Bu şekilde. Bu uzun pirpiğin içinden yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Burası modelimin başlama yeri. Şimdi e, üç tane zürafa boş bırakıp dördüncü zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle uzun bir yükseklik yaptım, ip yaptım karşı tarafa. Tekrar geri çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya zürafa yapacağım. Gösterişli model sevenler için çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle aralarını da açacağım. Sayısı beş tane olacak.
Bakın sayısı beş tane. Şimdi hiçbir işlem yapmadan direkt yaptığım ilk zürafaya geçiyorum. Bu şekilde. Bu ilk e, ipimi bağladığım zürafanın içine bir tane artırma yapıyorum. Sayım eksilmesin diye arkadaşlar. Yani sıra sayım yine beş tane olsun diye. Bakın sayım beş tane oldu. Şimdi yine aynı şekilde diğer tarafa geçtim. Hiçbir işlem yapmadan. Şimdi buraya artırma yapmıyorum. Bakın şöyle modelimizin duruşu var. Şimdi tekrar üç tane zürafa atlayarak dördüncüye geçiş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yine geri geliyorum ve aynı işlemi yapacağım. Bakın zemin kısmı modelimizin bu şekilde. Ben bunu ilerleteyim. E, diğer kısmını hemen geleyim. Arkadaşlar ben modelimin e, alt kısmını yaptım. Henüz ütü vurmadım. Bu şekilde yaptım. Şimdi e, çiçeklerimi yapacağım yerlere bir tanesine yapıp bir tanesine yapmayacağım. Çiçeklerimin iç kısmını krem rengi ipimle uygulayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle Şuraya ipimi tutturuyorum. Ve çiçek yerimin iki kat olmasını sağlıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Fazlalığımı keseceğim. Bakın beş tane pirpik yaptım arkadaşlar. Çiçeğimizin iç kısmı da bu olacak. Diğerlerini de yapayım. Son aşamasıyla hemen geliyorum. Arkadaşlar çiçek kısmını da yaptım ben. Şimdi en son aşamasını yapacağım. Henüz hiç modelime ütü vurmadım. Şimdi bir tanesi fazlalık olduğu için e, ilk baştakine hiç işlem yapmayacağım. Şimdi buradan ipimi tutturuyorum. Bu yaptığım kremin ilk pirpiğine geçiyorum. Bunlara tek e, düğüm atıyorum arkadaşlar. O da neden? E, uzun kısa olursa sökmesi kolay olsun diye. Çift düğüm e, kolay çözülmüyor. İp deforme oluyor arkadaşlar. Bu da sizlere bir bilgi olsun. Bakın böyle yaptığım ipin yarısına kadar geri geldim. Ve buraya bir pirpik yapacağım.
Bakın iki pirpik yaptım. Tekrar diğer e, sıradaki pirpiğe geçiş yaptım krem renginde. Yine bu geçiş yaptığım ipin üstüne geri geliyorum yarısına kadar. Pirpiklerim döne, dönüyor diyen arkadaşlara böyle yavaşça yapıp ayarını verdikten sonra ipimizi sıkıyoruz arkadaşlar. Bir anda sıkarsanız şekli bozuk olur. Bakın bu şekilde. Bu iniş e, ipimizi yarısına kadar geliyoruz ve iki pirpik yapıyoruz. İşlemimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir tane çiçeğin e, yapılışını sizlere gösterdim. Şimdi buraya geçiş yapıyoruz ipimizi.
Ve buradan hiçbir işlem yapmadan tekrar bu çiçek e, kısmına geçiyorum. Biraz volanlı kalacak. Çünkü buradan pirpik işlemine başlıyoruz. Bakın arasının ipi eşit olması lazım arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ben modelimi tamamlayayım. Ee, son aşamasını hep birlikte görelim. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Bakın büyük gösterişli modeli sevenler için çok güzel bir model oldu. Umarım beğenirsiniz, dener yaparsınız. Renkler de çok güzel uydu bana göre. Herkes istediği renkte tabii ki yapabilir. Böylece arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.